Şeytanlığa bak, yine bir şey soktular içeri. Yine merdivenin altı bu etrafında dönen şeylerle. Yine toz sinekler saldırıyor burada. Şeytani millete bak be. Bir çalışıp müzik yapmaya çalışıyoruz. Hokkabaz balkonunda. O kadar haberdar ki ayağım iğnelendiğinden o kadar biliyor ki iğneledi, gaza getirdi. 6-7 tane var. Ne var burada? Pislik. Bununla yaptı. Bu köpek pisliğine besliyor. Vay anasını. Orada da gözcü boku taşırsam diye. Burada da zerre sinekler. Ey bok şampiyonu. Sinek siklet bok şampiyonu. Evet. Yine bok ve sinek oyununa mı başladık? Daha var mı? İğne ucu o var mı? Başka yerde var mı? Ananın X hamsterı var mı? Var. Ve masum görünecek. O kadardı. Belirtmek için kim onun faili? Buraya da bir orospu çocuğunu gönderip bir şeyler yaptırmış belli.
Köpeğini sokturdu orada, sıçtırdı. Ben zamanında çıksaydım kaldırır rolü yapacaktı. O poşetle. Noktaya böyle sıçtırıyorlar. İstedikleri saniye. Kesinlikle buradan sokup sıçtırdı köpeğini. Ve sinek üretti. O etrafında dönen sinekler köpeklerin eseri. Ve resmen kanser yaratıyorlar. Akrabalarından belli. Trombosit tedavisi gördü. Avizesinin altı kaynıyordu onlardan. Evet, kim sıçtı görmedin değil mi? Ben çıkıp buradan kaldırsaydım bir pislik anında fırlardın pencereye. Olduğun cehennemden fırlama gibi. Keskin nişancı bunlar, okçu yemin ederim. Haberi var ayağımı soktuklarına. Sinekleri yönetiyorlar bunlar. Kes ulan bokçuluğu. Yani biliyor soktuğunu ve çıkıp bakacağımı, boku bulacağımı bekliyor orada. Çıkıp bakacağımı biliyor, boku bulacağımı. Orada bekliyor pusuda. Ve tepki vermeyince içeri giriyor, kayboluyor. Böyle şeytanlık 20 senedir yiyoruz biz.